Merhaba, ben Nişantaşı Üniversitesi Turist Rehberliği Bölümü 1. sınıf öğrencisi İbrahim Kaplan. Bugün sizlere Beyazıt Kulesi'ni tanıtacağım. Öncelikle neredeyiz? İstanbul Beyazıt'tayız. Beyazıt Meydanı'ndayız. Hemen yanımda İstanbul Üniversitesi, önümde Beyazıt Camii ve hemen sol çaprazımda da İstanbul Sahaflar Çarşısı bulunuyor. Ve hemen kulenin çaprazında da Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ni görüyorsunuz. Burası tam İstanbul'un kalbinde bulunan bir yer. Ve burada Beyazıt Kulesi'nin tarihinden, mimarisinden ve günümüzde ne amaçla kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle Beyazıt Kulesi tarih boyunca yangınların gözlemlendiği bir kule olarak kullanılmıştır. İkinci Mahmut döneminde yaptırılmıştır. 1828 yılında 2. Mahmut tarafından yaptırılmıştır. Kulenin yapılış amacı yangınları erkenden gözlemleyip yangınlara erkenden müdahale edebilmektir. İkinci Mahmut bu binayı neden yaptırmıştır? Bu binanın olduğu alanda önceden ahşap bir kule vardı. Bu kule olmadan önce. Bu kule hem çıkan yangınlardan dolayı hem de Yeniçeri isyanlarından dolayı birçok kez yanmış ve tahribata uğramıştır. İkinci Mahmut bunun üzerine tamamen taştan yapılma bir kule yaptırmak istemiş ve bunu o dönemin ünlü mimarlarından Balyan ailesine mensup Senekerim Balyan'a yaptırmıştır. Bu kule İstanbul Üniversitesi'nin eskiden Seraskerlik makamına ait olmasından dolayı Seraskerlik Kulesi olarak da adlandırılmıştır. Kulenin şeklinden bir topa benzediğini görebiliyoruz. Bir Osmanlı topuna benziyor ve Senekerim Balyan ilhamını bundan almıştır. Bir Osmanlı topuna benzetmiştir. Aynı zamanda İstanbul'a seyahat eden ünlü Prusyalı asker Moltke toprağa batırılmış bir mızrağa benzetmiştir bu kuleyi. Ve bu kule de Silivri'den Kadıköy'e kadar görülebilen bir hakimiyet sembolü olarak görülmüştür. Bu kulenin mimarisine geçecek olursak, kulenin içi tamamen ahşap merdivenlerden oluşuyor ve 256 adet merdiven vardır bu kulede. 180 adet merdiven nöbetçi katına çıkıyor ve nöbetçi katının üstünde de 3 adet kat daha bulunuyor. İşaret katı, sepet katı ve sancak katı. Bu katlar ne işe yarıyor? Örneğin o döneme gidecek olursak İstanbul'da bir yangın çıktı diyelim. Gündüz vakti çıktıysa bu yangın, nöbetçi asker bu yangını gördüğü an işaret katından bir sepet sarkıtıyor ya da sarı veya kırmızı bir bayrak sarkıtıyor. Eğer yangın bu yakadaysa İcadiye Kasrı'ndan bu işaret görülüyor ve gerekli ekip ve ekipmanlar buraya gönderiliyor. Aynı zamanda bu yangın gece ise eğer bayrak veya sepet yerine bu sefer maytap ya da fişek kullanılarak İcadiye Kasrı'na bu yangın haber veriliyor ve gerekli önlemler alınıp yangına müdahale ediliyor. Aynı şekilde yangın diğer yakadaysa İcadiye Kasrı'nda fişek ya da bayrak sarkıtılıyor ve bu yakadan görülüyor. Buradaki amaç yangının görülüp haber verilmesidir. Gördüğünüz gibi şu ortadaki kısım nöbetçi katı, onun üstündeki kısım işaret, onun üstündeki kısım sepet katı ve en üst katta da sancak katı bulunuyor. Nöbetçi katına kadar 180 adet merdiven var ve nöbetçi katından diğer katlara 76 adet merdiven bulunuyor ve toplamda bu kulenin içinde 256 adet merdiven vardır. Kule 1962 yılında çıkan büyük ada yangınına dahi bu kuleden haber verildiği söylenir. 1996 yılına kadar bu kule yangını haber verme amacıyla kullanılmıştır ve 1997 yılında ise kapsamlı bir restorasyon altına girmiştir. 1997 yılından sonra yangını haber verme amacıyla kullanılmamış, yalnızca hava durumunu göstermek amacıyla kullanılmıştır. Şu anda gördüğünüz gibi yeşil bir ışık var. Bu ışığın bir anlamı var. Yani yarın havanın yağmurlu olacağını söylüyor. Ben size diğer renklerin de ne anlama geleceğini söyleyeceğim. Eğer kulede mavi ışık varsa yarın havanın güneşli olacağını, yeşil ışık varsa bunun gibi yarın havanın yağmurlu olacağını, kırmızı ışık varsa havanın karlı olacağını, sarı ışık var ise yarın havanın sisli olacağını bize söyler. Şu anda dahi kullanılan bir sistem bu. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yanıyor ve yarın havanın yağmurlu olacağını anlıyoruz. BEYAZIT Kulesi günümüzde hava durumunu gösteren bir kule. Ancak tarih boyu yangınları bize haber veren bir kule olarak kullanılmıştır. Şu anda İstanbul Beyazıt'ta size bu kulenin tarihini, mimarisini ve günümüzde nasıl kullanıldığını anlattım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.